Bu məntəzə kanalımda. Üzümü görə bilərsiniz. Sevdi gö göstər. Üzüm budur. B Siz də nə ustayxan deyə nə sədrət edək? Həlisnə drəsəm, səmamda heç nə yoxdur. Belə lişqaftı. Obse şkaflarım da var. Obse şkaflarımı göstər. 32 li voltlu akumulatorum var. Olarına ne diyeyim diyebilirsiniz. Klon kalemi istiyorum. Burası doldu. Böyle. Hiç, daha da hiç ne yoktu. Moş moşlar üstü. Moş moş. <gülüyor> Böyle. Bir <laughs> tane <laughs> moş moşumuz var. Çok kolay sattı çok fazla Çok pozitif. Bir tane <laughs> <laughs> de moj var. Bakalım. Bakalım. şüpheli filiyanlarımız da var. Koy filiyi. Ya. Yeah. Eşkafta sıralar sürprizlerimiz de var. <laughs> Siz <Sistablon için> de bu içinde bu var. Siz torto argon 23 bu için, hmm. için daha de sürpriz bu için daha de bu için daha başka bir şey var göstersə bakın böyle bir şeyler kart beller çok yaşen kartlar var ha en baktığı da Ha elbette MBP, Mbp Arap 14 MBP. Şimdi sağ Her yer işte 40 oturup. Nasıl? Sağ olun videomu